Bakınız, Sayın Başbakan açıklama yapıyor. Diyor ki, bu otoyol ihaleleri ile ilgili ben bunu iptal ettim. beş nokta yedi milyar dolar verdiler. Halbuki yedi milyar dolar olması gerekiyordu. Onun için kabul etmedim. Aksi halde vatanıma ihanet etmiş olurdum, milletime ihanet etmiş olurdum. Öğleden sonra günaydın Sayın Başbakan. Öğleden sonra günaydın. Çayeli bakır işletmelerini iki yüz yirmi milyon dolara Kanadalı'ya veren sen değil misin? Kaç para değeri? Sadece rezervleri altmış milyar dolar rezervi bakırı sen Kanadalı firmaya iki yüz yirmi milyon dolara verdin. E bunun hesabını nasıl vereceksin? Seydişehir alüminyum işletmesini, Eti alüminyum işletmesini benzer fiyata, benzer fiyata yine bir yandaşa Oymapınar Barajı'nı promosyon ilavesiyle, Antalya Limanı'nı promosyon ilavesiyle teslim ettin, peşkeş çektin. Bunun hesabını nasıl vereceksin? Sayın Başbakan, bunu saymaya gerek yok. Vatanda satılmadık bir şey kalmadı. Bunlar çok ağır veballerdir. Ben bir şey anlatayım, ardından Duma konusuna geçeceğim. Yetimin malından, milletin malından iki dirhemlik haksız yere, iki dirhemlik bir emaneti millete sormadan alan, cebine koyan veya işgalciye, gayrimüslime peşkeş çekenin cenaze namazı kılınmaz. Bırakın oy vermek, cenaze namazı kılınmaz. Vallahi kılınmaz, billahi kılınmaz. Ya hocam sen ne diyorsun? Evet, ben bilerek söylüyorum. Kerkere diye bir insan vardır. Mid'am diye biri daha vardır. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam savaş meydanında, savaş bitmiş, ganimetler toparlanıyor. Bu arada Müslümanlardan da şehit olanların cenaze namazları kılınacak, hazırlık yapılıyor. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz işaretle diyor ki şunu, şunu bu tarafa koyun. Bunun namazını ben kılmayacağım buyuruyor. Ya Resulallah, o şehit değil mi? Bunun namazı kılınmaz, ben kılmayacağım buyuruyor. Allah Allah. Sahabe-i kiram şaşırıyor. Yıllarca Muhammed Mustafa'nın peşinde binlerce kez arkasında beş vakit namaz kılmış.
Birçok savaşa mücahit olarak katılmış. Vebali suçu ne biliyor musunuz? Savaş esnasında iki dirhemlik bir kolyeyi düşmanın devesinin üzerinden almış, kendi heybesine koymuş. Çocuğuma götüreceğim diye. Sahabe-i kiram sorduğu zaman der ki Efendimiz buyurur ki, gidin onun heybesine bakın. Bakın bakalım bu milletin malından ne var içinde? Allah Allah. İki dirhemlik bir kolye dışında bir şey yok ya Resulallah. Onun yetimin hakkından, milletin hakkından iki dirhemlik kolyeyi izinsiz alması münasebetiyle onun cenaze namazı kılınmaz buyuruyor. Ey bu milletin gariplerinin, yetimlerinin haklarını gemicikler gemicikler kendi yandaşlarına, akrabalarına peşkeş çekenler, Amerikalı, İngiliz, Avrupalı dostlarına vatanı peşkeş çekenler, altını peşkeş çekenler, bakırı peşkeş çekenler, madenleri peşkeş çekenler, düşünün ve kendinize bari cenaze namazı kılınacak bir ortam, bir hal bulun kendinize. Aziz milletim, cenaze namazları kılınmayanlara oy da verilmez. Sakın oylarınızı heba etmeyin.